Evet arkadaşlar, bugün itibariyle eşlik ve benzerlik konusuna başlıyoruz. Eşlik biliyorsunuz benzerliğin birebir aynı, yani eş üçgenler anlamına geliyor. Benzerlikte ise belli bir oran var, işte 1 bölü 3, 2 bölü 7, 3 bölü 5 şeklinde. Şimdi bununla ilgili ilk olarak bir eşlik sorum var. Eşlik sorusuna bakıyoruz. Ne diyor soruda? ABC bir üçgen. AB ile BC birbirlerine eşitmiş. Hemen bunların birbirlerine eşitliğini yazalım. Burada DBA açısıyla EBC açıları da eşit. Aynı zamanda DBE açısı 52 derece ise X açısı kaç derecedir diyor. Şimdi bakın. Burada AB uzunluğu ile BC uzunlukları birbirlerine eşit olduğuna göre şuradaki açı ile, yani A açısı ile C açısı da birbirlerinin aynı olmak zorunda. Dolayısıyla şimdi bakın, ben bu açıya A, buraya B dersem aynı şekilde bak bu açıya da A, bu açıya da B demek zorundayım. A ile, hatta farklı renkten göstereyim bakın. A ile B'nin toplamı, yani iki iç açının toplamı komşu olmayan dış açıya eşittir. Bundan yararlanarak yine A ile B'nin toplamı burada X olarak gözükür. Daha sonra üçgenin iç açıları toplamı, yani DBE üçgeninde üçgenin iç açıları toplamı 2x artı 52 eşittir 180 diye tamamlarsak 2x eşittir 128 olur. Ve her iki tarafı 2'ye böldüğümde x açımı buradan 64 derece olarak tespit ederim.